Kemik erimesi yani osteoporoz gibi hastalıkların çözümünde sizlere yepyeni bir bitkisel gıda takviyesi sunuyoruz. Doktor Ömer Çoşkun kalite ve güvencesiyle hazırlanan kemik erimesi destek setimiz sayesinde bu problemlerden kurtulabilirsiniz. Sigara, alkol, yanlış beslenme, kalıtımsal faktörler, sürekli kullandığımız ilaçlar kemik erimesine neden olarak gösterilmektedir. Doğadan aldığımız güç ile sizlere kemik erimesi tedavisinde bitkisel gıda takviyesi olarak kemik erimesi destek setini tavsiye ediyoruz. Setimizi kullanan yüzlerce insan setimizden memnun kalmıştır.
Şifalı bitkileri kullandım 2 ay. Allah'a şükür kemik erimem durdu. Benim sırtımdaki, omuzlarımdaki ağrılar gitti.
Tamamen bitkisel ve doğal ürünlerden zamanında toplanmış bitki özlerinden elde edilen ve 23 yıllık tıp tecrübesiyle Doktor Ömer Çoşkun tarafından hazırlanan bu sete sahip olmak için hemen bizi arayın.